Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kelale, ne evlat ne baba bırakmadan ölenin mirası bölümünü okuyoruz. dört bin yedi yüz yirmi yedinci hadis. Zeyd İbni Eslem radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh Asah aleyhisselam'a kelalenin miras hissesinden sormuştu. Bu yaz nazil olan Nisa suresinin sonundaki ayet bu meselede sana yeterlidir buyurdular. Hadisin ravisi der ki Ebu İshak'a sordum. Kelale ne çocuk ne de baba bırakmadan ölen kimse değil mi? Bana böyle zannettiler diye cevap verdi. Yaz mevsiminde indiği için yaz ayeti denen ayet şudur. Mealen senden fetva istiyorlar. De ki varis olarak babası ve çocuğu bulunmayan kimsenin mirası hakkında Allah size hükmünü bildiriyor. Eğer bir kimse ölür ve kendisinin çocuğu olmayıp da bir kız kardeşi bulunursa mirasının yarısı onundur. Eğer kadın ölür de çocuğu olmayıp geriye sadece erkek kardeşi varis olarak bulunursa mirasın tamamını alır. Varisler iki kız kardeş ise mirasın üçte ikisi onlara aittir. Eğer varisler hem erkek hem de kız kardeşler ise erkeğe iki kız hissesi vardır. Allah şaşırsınız diye hükümlerini size böyle bildiriyor. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Nisa suresi yüz yetmiş altıncı ayet. Kış mevsiminde indiği için kış ayeti denen ayet de Nisa suresinin baş tarafındadır. O da Nisa suresi on birinci ayet şöyle. Allah miras taksimini size şöyle emrediyor. Size varis olan çocuklarınızdan erkeğe iki kız hissesi vardır. Çocuklar hepsi kız olmak üzere ikiden fazla iseler o zaman mirasın üçte ikisi onlarındır. Eğer çocuk sadece bir kızdan ibaretse ona mirasın yarısı verilir. Eğer ölenin çocuğu varsa ölenin anne ve babasının her birine altta bir hisse vardır. Ölenin çocuğu olmayıp da sadece anne ve babası onun mirasçısı ise o zaman annenin hakkı üçte birdir. Eğer ölenin kardeşleri de varsa annenin hakkı yine altıda birdir. Bu hükümler ölünün borçları ödendikten sonra ve usulü dairesinde vasiyeti yerine getirdikten sonra kalan mal içindir. Babalarınız ve oğullarınızdan hangisinin size menfaatçe daha yakın olduğunu siz bilmezsiniz. Bu yüzden de onlar arasındaki miras taksimini size bıraktığımız takdirde adaletsizlik edersiniz. Bu hisseler ise Allah katından birer hak olarak size emrolmuştur. Muhakkak ki Allah her şeyi hakkıyla bilir ve her işini hak ikamet, hikmetle yerine getirir. Velhamdülillah.